Galatasaray Karagümrük maçının genç hakemi Ozan Ergün. Saha içerisinde bir genç hakem görevlendiriyorsanız V A R koltuğuna mutlaka tecrübeli bir isim oturtmanız gerekiyor. Fakat V A R koltuğunda kim vardı? Belki de ismini ilk kez duyduğunuz Ömer Faruk Turtay. Merkez Hakem Kurulu bu sene öyle bir V A R kadrosu oluşturdu ki birçok ismi belki bu sene ilk kez duyacaksınız. Belki birçoğunuz birçok ismi tanımıyor olacaksınız. Ömer Faruk Turtay da bu isimlerden bir tanesi. Gelelim pozisyonlara. Galatasaray'ın attığı ilk gol öncesinde Barış Alper Yılmaz Doh'un hatasını değerlendiriyor. Bir fiziksel mücadeleye giriyor. Doh'a karşı bir avantaj sağlıyor ve golü atıyor. Fakat daha sonra izlediğimizde bu fiziksel mücadelenin içerisinde Barış Alper Yılmaz'ın elini illegal kullanarak Doh'un suratına bir müdahalede bulunduğunu görüyoruz. Bu talimatlar gereği bir faul. Bu müdahale sırasında kendisine avantaj da sağlıyor. Önemli olan kısım bu. Kendisine avantaj sağlıyor. Rakibin bozulmamış olması, pozisyona devam ediyor olması hafifletici bir sebep değil. Sonuçta bu müdahale sonrası Barış Alper kendisine avantaj sağlıyor. V A R müdahale etmeli, pozisyonda Barış Alper Yılmaz sarı kart görmeli ve Galatasaray'ın attığı gol iptal edilmeliydi. İkinci pozisyonumuzda yine Doh başrolde. Doh topla alakası olmayacak bir yere gergin ayakla müdahalede bulunuyor ve müdahalede bulunduğu yerde Davinson Sanchez'in kaval kemiği var. Rakibe ciddi faullü oyunda bulunuyor. Net olarak gergin ayak, şiddet ve devamlılığı var. Dolayısıyla buradaki V A R müdahalesi ve kırmızı kart kesinlikle doğru. Buradaki kritik olay genç hakem Ozan Ergün'ün bu pozisyonu faul olarak bile değerlendirmemiş olması. Gerçekten tartışılmaya açık bir konu. Hakemler saha içerisinde bu tarz pozisyonları nasıl faul olarak değerlendirmez? otuz beşinci dakikaya gelelim. Karagümrük ceza sahası içerisinde Berkay, Karagümrük'ün oyuncusu Berkay, beklenmeyen bir topla eline temas eden bir top ve penaltı beklentisi içine giren Galatasaraylı oyuncular. Tekrar belirteyim. Beklenmeyen top ve Berkay'ın doğal aksiyon içerisinde olan eline temas eden top. Dolayısıyla buradaki devam kararı da doğru. Galatasaray'ın attığı ikinci gol öncesinde pozisyonun başında Galatasaraylı oyuncunun göğsüne temas eden bir top var. Burada kapalı olan eline temas etseydi bile oyuncu golü kendisi atmadığı için, aksiyon devam ettiği için pozisyonda elden söz edemeyecektik. Göğsüne temas ettiği için zaten pozisyonda elden söz edemiyoruz. Devamında yapılan ortada defans oyuncusu arkadaki Osimhen'e top, top gitmesin diye kendi kalesine topu atıyor ve kendi kalesine gol atıyor. Eğer bu pozisyonda Osimhen offside pozisyonunda olsaydı bile rakibe etki etti sayılmaz ve gol geçerli sayılırdı ki Osimhen bu pozisyonda offside değildi. Yani Galatasaray'ın attığı ikinci golde de herhangi bir ihlal söz konusu değil.